Beslenme programlarında nelere dikkat etmeliyiz? Kadınlar ağırlık çalışmalı mı? Spora yeni başlayanlar haftada kaç gün antrenman yapmalı? Vücut geliştirirken eklem sağlığını nasıl koruruz? Merak edilen tüm bu sorular ve çok daha fazlasını atletik performans eğitmeni ve yaşam koçu Mihriban Bağcı anlatacak. Az sonra.
Evet, İyi ki Varsın tüm hızıyla devam ediyor. E, atletik performans eğitmeni ve yaşam koçu Mihriban Bağcı. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bugün beslenmeden bahsedeceğiz biraz.
Evet.
E, beslenme programlarında kişiler neye dikkat etmeli?
Bu kişilerin yaşam temposuna ve e, beslenme düzeylerine göre değişkenlik gösterebilir. Burada formlarına dikkat etmeleri gerekiyor. Bunun harici saat dilimleri ve aslında en önemlisi gramajlar çok önemli. Yağ, protein ve karbonhidrat dengesini kurmaları gerekiyor. Herhangi bir dengeyi kaçırdıklarında vücut yağ depoluyor ve sonrasında istenmediğimiz kilolarımız, işte sıkı olmayan vücutlara sebep olabiliyor. Burada kesinlikle bir diyetisyenden e, ya da diyetisyenle çalışan bir uzmandan destek, destek almalarını öneriyorum.
Evet, peki antrenmanlarda öncesinde ve sonrasında nelere dikkat edilmeli?
Bu egzersizin şiddetine ve süresine bağlı olarak değişkenlik gösterir. Ee, bir kas kütlesi koymak isteyen kişiyle yağ yakımı yapmak isteyen kişinin tamamen beslenme düzeyi farklıdır. Burada önemli olan şey yine dengeyi korumak ve buna göre beslenmek. Antrenman öncesinde dikkat etmeleri gereken şu, genellikle danışanlarımdan aldığım tepki şu oluyor. Antrenman öncesi çok fazla ağır yüklendikleri için vücuda, e, antrenman sırasında vücut bunu enzimleyip aynı zamanda antrenman sırasında herhangi bir şekilde yağ yakımı salgılanmasında zorlanıyor ve e, genellikle antrenmandan verimli ve mutlu bir şekilde çıkamıyorlar. Burada denge çok önemli. Antrenman öncesi kesinlikle basit karbonhidratlar yerine kompleks karbonhidratlar, antrenman sonrasında da protein sentezlemesinin gerçekleşmesi adına e, tamamen glikojen depolarını doldurmak için kişiye göre protein yüklenmesini tavsiye ediyorum.
Peki ilk defa işte antrenmana başlayacak olan kişiler haftada kaç gün yapmalılar?
Öncelikle kesinlikle sağlık kontrolünden geçmeliler. Sonrasında bir uzmana danışmalı ve tamamen sevdiği bir dalda yönelmelerini öneriyorum. Çünkü sevmedikleri bir dalda başarılı olamazlar. Ee, bunun harici adaptasyon antrenmanları, süreklilik antrenmanları ve stretching, esneme hareketleri onlara yardımcı olacaktır.
E, yani bunlar e, bir test sonucunda ya da işte e, kişilerin kendine göre özgür düşüncesiyle mi e, yaptıkları sporlar oluyor?
Hayır, tabii ki de. Kişinin herhangi bir şekilde sağlık problemi varsa yaptığı antrenman sistemi kişiye uymayabilir. Burada ilk önce sağlık kontrolünden geçmeli. Sonrasında eğer spora dair herhangi bir bilgi sahibi değilse bilgi sahibi olan uzmanlardan yardım almalarını öneriyorum.
Peki kadınlar ağırlık çalışabilirler mi? Çalışmalılar mı?
<laughs> Burada çoğu danışanımdan e, birkaç soru alıyorum. Eğer ağırlık çalışırsam çok itici bir kas kütlesine sahip olur muyum?
Bayanlarda erkeklere göre testosteron hormonu salgılanması erkeklere nazaran daha düşük seviyede oldukları için isteseler de erkeksi bir kas kütlesine sahip olamazlar. Bu yüzden e, kadınların da vücut geliştirme sporuyla aynı zamanda ağırlık çalışmalarını öneriyorum. Çünkü bu istedikleri forma daha bir kısa bir sürede ulaşmalarına sebep olacaktır. Aynı zamanda antrenman stillerine de dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet, e, peki e, vücut geliştirirken işte e, bu esnada, antrenmanlar esnasında e, nasıl sağlıklarını koruyabilir insanlar?
Hı hı. Eklem sağlıklarını koruması en önemlisi.
Evet.
Çünkü herhangi bir yanlış hareket ya da yanlış ağırlıkta kişi eklem sağlığını bozabilir ve e, belli başlı sakatlıklara sebep olabilir bu durum.
Evet, bundan bahsediyorum.
Spordan da soğutabilir.
Hı hı.
Burada önem vermeleri gereken ilk önce sağlık adına, sonrasında formlarını korumak adına ve antrenman öncesi muhakkak on beş yirmi dakika çalıştıracakları kas kütlesini ısındırmalarını öneriyorum. Sonrasında antrenmana devam edebilirler ve çok fazla ağırlıkta girmemelerini <laughs> öneriyorum.
Evet, e, peki yağ yakımı nedir? Nasıl gerçekleşir?
Yağ yakımı nedir, nasıl gerçekleşir? Aslında biz yolda yürüdüğümüzde de her bir yağ yakımı oluşuyor. Ama burada kişiler genellikle antrenman sırasında hızlı yağ yakımı salgılayıp hızlı bir şekilde değişime sebep olmak istiyorlar. Burada onlara önereceklerim şu, tamamen diyet. Yani un, şeker ve tuz, tuzdan uzak durmaları ve haftanın en az, eğer orta seviyelerdeyse dört antrenman yapmaları, sonrasında da e, diyet ve antrenman programlarını birleştirerek disiplinli bir şekilde ilerledikleri sürece zaten kısa süre değişimleri sebep olacaktır.
Evet, peki kardiyo nasıl yapılmalı?
Kardiyo nasıl yapılmalı? Eğer e, depolanmış yağları kardiyoyla vücuttan atmak istiyorlarsa benim önerdiğim sabah aç karnına kişinin seviyesine göre, antrenman seviyesine göre otuz ile kırk beş dakika arasında yapabilirler. Bu depolanmış yağlarını yakmak adına güzel bir sonuç verecektir.
Evet, peki ne tavsiye ediyorsunuz? Mesela e, hanımlara günlük ne kadar antrenman yapmalılar, neler yapmalılar? Özellikle biliyorsunuz bir pandemi dönemi geçirdik.
Hı hı. Evet.
Bu dönemde e, sosyal medyada çok gördük e, pilatesler, işte sporlar, egzersizler.
Evet. Hı hı.
Siz neler tavsiye ediyorsunuz?
Ben neler tavsiye ediyorum? Özellikle Covid döneminde bu tarz soruları çok aldım.
Evet.
İnsanlar ilk önce harekette kalmalı. Çünkü hareketsizlik kesinlikle hem sağlığımızı hem de formumuzu bozmaya sebep oluyor. İlk önce harekette kalmalılar. Muhakkak öncelikle sağlık adına, sonrasında kendilerini iyi hissetmeleri adına, mutlu ve pozitif hissetmeleri adına spor yapmalarını öneriyorum. Bu evde pilates şeklinde de olabilir, spor salonunda bir eğitimin dahilinde herhangi bir şekilde ağırlık da olabilir ya da farklı branşlar da olabilir. Ama öncelikle insanların bu konuda disiplinli ve e, kesinlikle kariyer sahibi, başarılı olan kişilerden destek almalarını öneriyorum.
Yani şöyle, insanlar çok tedirgin, işte spor salonlarına gitmek istemeyebiliyorlar.
Hı hı. Evet.
Ee, bu konuda e, sıkıntıları var.
Hı hı.
Yani evde neler yapabilirler peki? Ne önerirsiniz?
Evde pilates yapabilirler. Pilates meti, direnç bantlarıyla egzersiz yapabilirler. Ben Covid döneminde online eğitimde Pilates mat verdim. Yani tamamen e, direnç bandıyla yapılan egzersizler. Amaç sadece formda kalmak ve hareketsiz kalmamaktı. Yani aslında spor yapmak istediğimizde herhangi bir şekilde hiçbir şey bize engel olamaz.
E, peki beslenme konusunda nelere dikkat edeceğiz bu süreçte?
Hı hı. Beslenme konusunda nelere dikkat edeceğiz? E, biliyorsunuz ki uzun süre evde kaldık, sıkıldık ve yapacak hiçbir şeyimiz yoktu.
Evet.
Sürekli olarak kendimizi yemeğe verdik. Burada aslında insanlar e, günde en az beş altı öğün ve ara öğün yaparlarsa, ara öğünlerin amacı şu, ana öğünlerde daha az yemek yememize engel olacaktır. Eğer ara öğünler olmazsa, kişiler bir anda yemek yemeyi keser ya da çok fazla vücutlarına yüklenirlerse vücut bunu kabul etmeyebilir. Kendini korumaya alır, çok fazla kilo alımı veya çok fazla kilo verimi gerçekleşebilir. Burada kesinlikle saat dilimleri, hangi saatlerde neler yemeliyim, vücudum neyi kabul ediyor, neyi kabul etmiyor. İlk önce vücudumuzu tanımamız gerekiyor.
Evet. Bir de aynı zamanda yaşam koçusunuz.
Evet, yaşam koçluğu da yapıyorum.
E, bu dönemde siz neler yaptınız peki?
Bu dönemde ben online eğitim verdim.
Online, online devam ettiniz.
Online eğitimlerle danışanlarıma yardımcı olmaya çalıştım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, birkaç storylerle insanlara yardımcı olmaya çalıştım.
En çok so- sık sorulan sorularda ne var?
Nasıl yemek yemeyebilirim? <laughs> Kendimi nasıl tutabilirim?
Evet.
Burada benim önerdiğim şey öğünleri kesinlikle bölmek. Yani aralarına saat dilimi koymak. Gramajlarının küçük olup ama sürekli olarak atıştırabileceğimiz basit yemekler. Zaten öğrencilerime en çok tavsiye ettiğim şey kendi evinizde hazırlayıp muhakkak sağlıklı besinlerinizi yanınızda taşımaktır diye öneriyorum.
Ee, basit yemekler derken hani makarna falan <laughs> değil değil mi?
Hayır, tabii ki de e, doğal yağlar almaları gerekiyor.
Neler mesela? Ne önerirsiniz günlük?
Protein, karbonhidrat, bunlar zaten belirli şeyler. E, basit karbonhidratlar yerine kompleks karbonhidratlar, karbonhidratlar yani pirinç, e, kepekli makarna, bu tarz şeyler. Kuru yemişler muhakkak alınmalı. Bunlar çiğ tercih edilmeli. E, bunun harici muhakkak proteinde kendi ihtiyaçlarını görebilecekleri şekilde. Çünkü herkesin maddi durumu yetmeyebiliyor. Ton balık, tavuk, et. Bunun yerine et çok e, hızlı bir şekilde sindirilmediği için genellikle kıyma tercih ediyorlar. Burada tamamen önem göstermeleri gereken şey az az e, beslenip aralarına saat dilimi koymak.
Evet. Peki antrenman e, programlarında nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Antrenman programlarında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? İlk önce kişi hedef belirlemeli. Nasıl bir forma ulaşmak istiyor? Çünkü kişinin hedeflediği e, formla aslında yaptığı antrenman stilinin arasında dağlar kadar fark oluyor. Burada birinden destek almalı. Eğer destek alacak durumu yoksa dahi araştırmasını öneriyorum. Çünkü e, yanlış programlar sakatlıklara, istenmeyen formlara sebep olabiliyor. Burada antrenmanları kırk beş dakika ya da bir saat sürdürmeliler. Aynı zamanda e, kişinin düzeyine göre çok fazla ağırlık girmemeleri gerekiyor. Çok fazla kendilerini hırpamalı, hırpalamamaları gerekiyor ve Antrenmandan muhakkak iki saat önce besin almaları gerekiyor. Çünkü bir saat, yarım saat önce alınan besin antrenman sırasında enzimleme yaşayamıyor. Çünkü antrenman sırasında bir nabzımız yükselip düşüyor. Burada vücut yağ yakımı salgılamaya çalışırken aynı zamanda besini enzimleyemez. Burada sıkışır.
Peki e, kaç yaştan itibaren e, bu antrenmanlar yapılabilir? Yani e, öneriyor musunuz çocuklara mesela özellikle?
Hı hı.
Yoksa yetişkinlere mi e, öneriyorsunuz?
Kesinlikle, kesinlikle çocuk yaşta başlamalarını öneriyorum. Çünkü ben yedi yaşımdan beri sporla ilgileniyorum. Jimnastikle başladım, atletizm, sonrasında boks. Profesyonel olduğum kısım atletizmdi, bir sakatlığımdan kaynaklı olarak bıraktım. Şu an eğitmenlik olarak devam ediyorum. Kesinlikle e, insanlara önerdiğim çocuk yaşta başlamaları.
Peki bu konuda işte anneler, babalar nelere dikkat etmeliler? Nasıl yönlendirmeliler onları?
Hı hı. İlk önce çocuğun sevdiği dalı bilmeliler. Çünkü sevmedikleri bir dalda ilerleyemezler ve çok da verim alamazlar açıkçası. E, aynı zamanda bu konuda e, kariyer edinmiş, gerçekten yardımcı olabilecek insanlarla çalışmalar, iyi bir araştırma yapmalılar açıkçası. Çünkü aslında sağlıklarına zarar verilmeli.
Evet, onu söyleyecektim. Nelere dikkat etmeliyiz? Yani seçim, tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Seçenek çok olduğunda tercih konusunda insanlar açıkçası kararsız kalıyor.
Evet. Evet.
Burada kesinlikle ben çok e, yönlü antrenörler ve koçları tercih etmeliyim. Bunu öneriyorum ve danışanlarım da bunu söylüyorum. Soran insanlara da kesinlikle çok yönlü koçları tercih etmeliler. Yani e, sadece antrenman hakkında değil de beslenme hakkında, antrenman hakkında, sonrasında neler yapabileceği hakkında detaylı bir şekilde bilgi vermeliler.
Peki kimler antrenman yapamaz? Mesela e, koşulu var mıdır? Ya da işte bu kişi maalesef antrenman yapamaz ya da işte şu dozda yapabilir dediğiniz bazı hastalıklar var mı?
Şöyle ki antrenman yapamazlar değil, e, şu şekilde beslenemezler, şu süreli antrenmanlar yapamazlar. Kişilerin tamamen spor geçmişine, olduğu konuma ve vücut ölçümlerine, boyuna, kilosuna, rahatsızlığı var mı yok mu? Buna göre antrenman stilleri zaten değişiyor. Burada kişi öncelikle sağlık problemi var mı yok mu bunu öğrenmeli. Eğer sağlık problemi yoksa, benim çalıştığım bir öğrencim insülin hastasıydı kendisi. Kendisine basit karbonhidratlar veremiyoruz. Çünkü insülin direncini direkt salınımını yükselttiği için kendisine ters tepebilir. Burada bunu öğrenmezse eğer doğal olarak antrenman sırasında problem yaşayabilir.
Peki kaç yaşından başladığını, işte çocukken e, bu sporları yapabilirler mi? Yönlendirmeli miyiz? Bunları sorduk. Kaç yaşa kadar yapılabilir bu sporlar, antrenmanlar?
Olduğu branşla alakalı. Jimnastik, atletizm, boks bir sürü branş olduğu için e, ben beş altı yaş öneriyorum. beş altı yaşından sonra başlayabilirler.
Ee, yok, kaç yaşa kadar e, antrenman yapabilirler? Yani ilerleyen yaşlarda da devam edebilirler mi? Ya da siz ne önerirsiniz mesela?
Hı hı.
Hangi spor dalını?
Bu kesinlikle e, sınır tanımayan bir şey. Yani kırk kırk beş yaşındaki bir bey, bayan da antrenman yapabiliyor. Tabii onların yaptığı antrenman stiliyle bizlerin yaptığı antrenman stilleri farklı oluyor. Yani yaşa, yaşa Kiloya, boya göre değişkenlik gösteriyor.
Bize ne gibi faydaları var? Ondan da bahsedelim.
Size ne gibi faydaları var?
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. İlk öncelikle pozitif oluyoruz. Sağlıklı kalıyoruz. Sonrasında güzel bir forma sahip oluyoruz. Günümüz güzel geçiyor. Ben tamamen bunları öneriyorum. Aynı zamanda karaciğer yağlanması, işte belirli yağ depolaması, bu gibi şeylere engel oluyor. Öncelikle sağlık adına öneriyorum.
Ee, eklem sağlığıyla alakalı da az önce bahsettiniz biraz.
Sonrası. Hı hı.
Ee, bununla alakalı da değil mi? Yani eklem ağrıları, e, eklem, eklem rahatsızlıkları, romatizmaları, bunlara da iyi geliyor değil mi?
Hı hı. Tabii ki de skolyoz rahatsızlığı olan öğrencilerim var mesela. Sırt kasları güçsüz olduğu için kamburluk ve yanlış oturma sisteminden kaynaklı sırtları biraz daha öne geliyor ve bunlar rahatsız oluyorlar açıkçası. Sadece görüntü açısından değil, sağlık açısından da büyük bir problem yaratıyor. Burada bizim tercihimiz sırt kaslarını güçlendirip aynı zamanda güncel hayatında dik durması gerektiğini hatırlatmamız. Burada zaten sırt kasları güçlendikçe vücut biraz daha dik pozisyona geliyor.
Evet ya, bunu yapamıyoruz. Yani belki çalışma ortamımızla alakalı olabilir. Hani çok telefonla ilgilendiğimiz için, bilgisayar başında olduğumuz için olabilir ama e, sürekli şu durumdayız.
Hı hı. Hı hı.
Bunu nasıl, yani şu hale nasıl gelebiliriz?
Masa başında olan arkadaşlara tek önerim e, dik duruş ve tamamen eğer belleri boşlukta kalıyorsa muhakkak bir yastık desteği öneriyorum. Çünkü eğer bel boşta kalırsa ve kafanızı çok öne eğerseniz bu sadece sırt rahatsızlığı değil, bel fıtığına da sebep olabiliyor.
Evet, yani destekleyerek oturmamız gerekiyor.
Evet, kesinlikle destekleyerek doğru.
Peki hangi sporu yapabiliriz bu e, durumda?
E, skolyoz rahatsızlığı için mi? Sırt kaslarınız için mi?
E, yani evet.
Yani bunu siz e, pilatesle de yapabilirsiniz.
Duruş bozukluğu, hani oturma...
Duruş bozukluğunuz. Tamamen sırt kaslarına yönelik çalışmanız gerekiyor. Aynı zamanda burada boynu da korumak gerekiyor, beli de.
Evet, özellikle e, bel fıtığı ve boyun fıtığında da değil mi öneriyorsunuz?
Evet, çünkü bel ve boyun fıtığında olan e, bazı danışanlar spor yapmakta çekiniyor. Acaba spor yaparsam belimde herhangi bir rahatsızlık olur mu? Ameliyatlık olur muyum? Ya da tekrar boynumdan bir rahatsızlık yaşar mıyım? Burada kesinlikle kişinin e, sağlık problemi göz önünde bulundurarak buna göre bir antrenman stili yaptırılmalı.
Evet. Peki tercih edenler çoğunlukla e, beyefendiler mi, hanımefendiler mi?
Yani bayanlar daha fazla. <laughs> Evet, bayanlar daha fazla.
Değil mi? E, bayanlar daha çok böyle formda kalmak için, değil mi?
Hı hı. Yani güzel görünmek, aynada kendini güzel görmek insana farklı bir özgüven yaratıyor. Bunun sebebi olabilir.
Peki e, hanımefendilere ve beyefendilere e, ayrı ayrı mı bir beslenme programı uygulanıyor?
Hanımefendi ve beyefendiden ziyade tamamen e, kişiyi odak noktası yapıyoruz. Antrenman sistemi ve e, diyet programı ayarlarken burada kesinlikle diyetisyenle çalışıyorum. Kendi başıma herhangi bir şekilde program yazmıyorum. Çünkü bu alanda e, okumuş ve bilgi sahibi olan insanlardan destek oluyorum ve işbirliği halindeyim. Burada ona danışıyorum. Sonrasında ben programı ona yolluyorum. Antrenman sistemi tamamen bana bağlı bir durum oluyor ve kişiyi baz alıyorum. Kişinin spor geçmişi, sağlık durumu, yaşı, kilosu, öncesinde sağlık kontrollerindeki sonuçları, sonrasında bir antrenman sistemi ve beslenme programı uygulanıyor. Ve kişiden kişiye değişkenlik gösteriyor.
Peki e, yaş- yaşam koçu olmanız da e, bu yönden size bir artı mı?
Artı aslında çünkü e, öğrencilerimle çalıştığımda aslında sadece antrenörlük yapmış olmuyorum. Onların hayatlarına birkaç pozitif şeyler katmaya çalışıyorum ve danışanlarımdan tek duyduğum şey aslında antrenmandan ziyade senin pozitif etkin bizi çok etkiliyor oluyor ve bu beni gerçekten mutlu ediyor.
Bunu nasıl yapıyorsunuz? Yani e, daha çok arkadaş gibi mi e, davranıyorsunuz? Daha çok arkadaş mı oluyorsunuz? Aslında onları yönlendirmek için daha çok muhtemelen hani siz onların hayatlarına belki de dokunduğunuz için daha çok seviyorlar ve daha çok gelmek istiyorlar, sizinle görüşmek istiyorlar gibi.
Hı hı.
E, bu konuda size e, faydası var o zaman, değil mi?
Kesinlikle öğrencilerimin ilk önce hayatına dokunuyorum. Sonrasında zaten formlarında güzel değişimler yaratabiliyorum.
Evet.
Çünkü kişinin hayat e, felsefesini ya da hayat düzenini bilmediğiniz sürece ona uygun bir şey uygulayamıyorsunuz. Çünkü biri çok yoğun olabiliyor, biri farklı şeylerle ilgileniyor olabiliyor. Yani siz beslenme programı ve antrenman stili uygulamış olsanız da kişi oraya odaklanmış olmadığı sürece bir eğitmen sınırsız kalıyor.
Evet. Aslında herkes belki de farklı amaçla geliyor, değil mi? Kimisi zayıflamak için, kimisi formda kalmak için, kimisi daha sağlıklı olabilmek için ya da kimisi daha uzun yaşayabilmek için.
Hı hı. Kimisi rahatsızlıklarından kaynaklı geliyor, kimisi e, zayıflamak, sıkılaşmak, belli bir forma sahip olmak için geliyor. Ama genellikle zayıflamak için geliyorlar.
O zaman bizim bahsettiğimiz bu e, beslenme programları aynı zamanda kişiye göre ve işte hastalıklarına göre değişiyor.
Tamamen kişiye göre, evet.
Hangi hastalıklarda geliyorlar mesela?
İnsülin direnci olan insanlarda zorlanıyorum. Çünkü onların e, olayları biraz daha farklı olduğu için zorlanabiliyoruz. Yani daha çabuk yorulmaktan ziyade anlık olabiliyor, anlık insülinleri yükselebiliyor ya da dışarıdan insülin ilaçları kullandıkları için biz istediğimiz kadar yardımcı olmaya çalışalım.
Daha mı çabuk yoruluyorlar?
Bazı nok- kilit noktalarda kalabiliyoruz. Burada tekrardan e, antrenörlüğümüz ve bilgilerimiz devreye giriyor.
Başka ne gibi rahatsızlıklarda mesela?
Skolyoz rahatsızlığı oluyor.
Hı hı.
Burada e, kişi çok fazla yüklendiğimizi düşünüyor ama değil. Rahatsızlığından kaynaklı antrenmanda e, performansı kısıtlı kalıyor. Burada kesinlikle motive olması gerekiyor ve burada ben yardımcı oluyorum.
Bunun için de değil mi e, emin ellere gitmemiz gerekiyor.
Kesinlikle, çünkü sağlık her şeyden önemlisi.
Değil mi? Bunu nasıl peki karar vereceğiz? Yani nasıl anlayacağız? İşte evet tamam gittik, bir ortam temiz.
Hı hı.
Ee, bununla alakalı bir sıkıntı yok ama e, nasıl çalışmalar gerçekleşeceğine nasıl karar vereceğiz? Yani o seçimde nasıl davranacağız?
Ben öncelikle danışanlarımla bir kahve içiyorum.
Sonrasında e, hayatlarındaki problemlerini, güncel hayatında nasıl ilerlediklerini ve temposunu soruyorum. Sonrasında e, sağlık problemi var mı yok mu? Olsa ya da olmasa dahi bir kontrolden baştan aşağı geçmesini istiyorum. Kan grubunu alıyorum, kan tahlillerini alıyorum. Sonrasında diyetisyene yönlendiriyorum. Sisteme oturup konuşuyoruz. Bu bu şekilde ilerleyecek. Hedef kitlem bu, kilom bu, boyum bu. Aydan aya ölçümlerini alıyorum. Ve ayın sonunda ne kadar ileri gidip gitmediğimizi öğreniyoruz. Burada kesinlikle e, bir uzmanla, sadece bir uzman yetmiyor. Çünkü bu çok kapsamlı bir alan. Yani sadece antrenman sistemi ya da sadece e, beslenme programıyla il- ilerlenebilecek bir durum değil. Yani aslında beslenme ve antrenmanın birleşmesiyle oluşan bir durum.
Aslında tam bir ekip işi değil mi?
Evet, kesinlikle. Aslında bu benim tek başıma yaptığım bir şey değil. Bu hep beraber yaptığımız bir şey. Çalıştığım, işbirliği halinde olduğum insanlarla.
Kısa bir reklam arasından sonra yine buradayız.
Magnolia Cam'ın sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam edecek. Magnolia Cam'ın sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın devam ediyor.
Evet, Mihriban Bağcı ile devam ediyoruz. Aslında biz sizin hikayenizi de merak ediyoruz. Nasıl başladığınızı.
Nasıl başladım? yedi yaşımda jimnastikle başladım. Sonrasında jimnastik biraz bana fazla geldi ve sevdiğim bir dal olmadığını düşündüm. on bir on iki yaşlarında atletizme geçiş yaptım ve beş altı sene boyunca profesyonel bir şekilde atletik performans e, sporcusuydum. Sonrasında sakatlığım oldu. Ağır bir sakatlık yaşadım diz kapağımdan ve bu bütün hayatıma mal oldu.
Öyle mi?
Herhangi bir şekilde spora devam etmeyi düşünmüyordum. Eski formumda olabileceğime inanmıyordum ve bitiş noktası olduğunu zannetmiştim. Çünkü dokuz ay boyunca diz kapağımı hiçbir şekilde kıramıyordum.
Aa, çok kötü olmuş.
Bunun sonrasında eğitmenliğe karar verdim. Vücut geliştirme sektöründe bulunuyorum, aynı zamanda bikini fitness yarışmacısıyım. Bu zaman diliminde e, ben sekiz dokuz yaşındayken annem e, obezite kısmına giriyordu. Fazla kiloları vardı. Şu an zaten ekran başında. E, ve evet.
Selamlarımızı iletelim ona da, sevgilerimizi.
Ve kilo verebileceğine inanmıyordu. Ben o zamanlar sporla ilgileniyordum ve onu motive etmeye çalışıyordum. Zayıflamazsın bence, çok güzelsin falan. E, aslında eğitmenliğim burada başladı. Aslında benim eğitmenliğim annemle başladı.
Aa, çok güzel. Sonrasında o da size destek olmuştur tabii, değil mi?
Evet. Evet. Sonrasında bu şekilde gelişti ve şu an e, fitness trainer, pilates mat, e, aynı zamanda atletik performans trainer ve yaşam koçluğu ile ilgileniyorum.
Evet. Ve e, bugün de aynı zamanda sizin doğum gününüz değil mi?
yirmi dokuz Ekim doğum günümdü.
Evet.
<laughs>
Olsun, yirmi dokuz Ekim bugün de kutlanabilir ama, değil mi? O zaman iyi ki doğdunuz diyelim.
Olabilir. Ya <laughs> teşekkür ederim.
<laughs> Nice güzel yaşlarınız olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, peki depremle ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı? Çok üzüldük biliyorsunuz.
Evet, ben İzmir bölgesinden geliyorum.
Hala da böyle enerjim düşük ve konsantre olamıyorum.
Evet.
Hala devam ediyor ve insanların canı yandı.
Evet, artçılar devam ediyor.
Bu konuda ben de çok üzülüyorum. Umarım yeni yılda felaketsiz, bol huzurlu ve sağlıklı bir yaşam diliyorum. Çünkü insanlar hem maddi hem manevi ve hem can kaybı yaşıyor.
Evet.
Burada insanların biraz da destek olması gerektiğine inanıyorum.
Ve çok zor e, bir sene oldu.
Evet, kesinlikle.
Yani işte virüs, hastalıklar, depremler, e, çok fazla böyle şeylerle karşılaştık.
Hastalık. Evet.
E, İnşallah Allah onların da yardımcısı olsun diyelim.
Umarım.
E, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı ekranları başındaki seyircilerimize?
Çok teşekkür ederim. İnsanlara öncelikle eee, sağlıklı ve huzurlu bir yaşam diliyorum ve sonrasında pozitif olmalarını, olumlu düşünmelerini. Çünkü eğer biz evrene neyi gönderirsek evren bize onu iletir.
Ben hep ondan yanayım. Diyorum ki işte hep etrafımdakilere de diyorum.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda sosyal medyadaki arkadaşlarımıza da pozitif düşünün. Güzel düşünün, güzel olur.
Kesinlikle.
İşte kötü düşünürsek kötü olur e, gibi.
Kesinlikle. Evet.
E, özellikle üzerine basa basa bunu söylüyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok memnun oldum.
Ee, inşallah yine bekleriz.
Yine geleceğim.
<laughs> Sağ olun, iyi ki varsınız.
<laughs> Teşekkür ederim siz de.
Ee, bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yine sizi burada bekliyor olacağız. Hoşça kalın.
Magnolia'cımın sunduğu Büşra Meşe Yıldırım'la İyi Ki Varsın sona erdi.